Herkese selamlar. Bugün Türkiye turunun ilk günü. Şu an Antalya'dayım. Buradan otostopla Mersin'e gitmek için çevre yoluna doğru yola çıktım. Saat 9.30. Bugün Mersin'e varmayı planlıyorum. Varamazsam Alanya'da kalırım. Orada kamp kurarım. Yarın Mersin'e giderim. Görüşmek üzere. Aksu'ya geldim. Buradan biraz daha yürüyüp otostop çekeceğim noktaya varacağım. Sabah çıkarken kahvaltı yapmamıştım. Bir simit, bir poğaça aldım. Onu yiyeceğim. Öğleni böyle geçireceğiz. Akşama bakarız. Şimdi buradan yürüdüğümde tam olarak çevre yoluna çıkmak istiyorum. Burada arabalar durmaz. Çok fazla trafik var. Yaklaşık 200-250 kilometre sonra da ya Alanya'da ya da Anamur'da olacağım. Günü orada bir yerde geçiririm. Şimdi yürüyeyim. Tam otostopa başlayacağım noktada tekrar bakarız. Yaklaşık 500 kilometre falan sağ olsunlar. Çok keyifli, zevkli bir yolculuktu. İki tane Hasan abiyle tanıştım burada. Eğlendim, acayip eğlendim. Adana'ya gidince bir daha tekrar görüşeceğiz onlarla inşallah. Tekrar teşekkür ediyorum abi. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz. Yok.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Çadırımı kurdum. Mersin'deyim. Cennet cehennem mağaralarına yakın bir yerdeyim. Günaydın. Yeni uyandım. Saat 8'e geliyor. Dün gece çadırı böyle bir yere kurdum. Biraz etrafı göstereyim. Mersin'deyim, Silifke'de. Cennet cehennem mağaralarına 1-1,5 kilometre mesafede. Birazdan toplarım çadırı. Kalkar yürür giderim.
Liman gibi bir yer var. Liman daha doğrusu direkt koy. Sessiz. Akşam burada insanlar vardı. Gemilerde, ya kenarlarda takılanlar, oturanlar vardı. Bazıları var hala ilerlerde oturuyorlar. Önümde bir tane daha çadır kurulmuş. Gece nasıl uyudum? Onu anlatayım. İlk çadıra girdiğimde çok sıcaktı. Acayip sıcaktı. Uyuyamayacağım sandım. Çadırın kapısını biraz açtım. Bir yarım saat, bir saat falan orada serinledikten sonra geri kalanında serin olmaya başladı. Çok fazla kedi var. Arada birkaç tane kedi çadıra geldi, dokundu, uyandırdı beni. Gece çok fazla uyandım. Kediler sürekli geldi çadıra. Sağına dokundu, soluna dokundu. Genel olarak iyiydi. Sorunsuz bir şekilde uyuduk, uyandık. Yorulmuşum. O yüzden uykuya dalmakta çok zorluk çekmedim. Birazdan kalkarım. Çadırımı toplayayım. Yukarı çıkayım. Bir su alabileceğim bir yer varsa su alayım. Ondan sonra cennet cehennem mağaralarına doğru yürürüm. Köpek havlıyor, sevmedi bizi. Biraz uzaklaşalım. Yabancıyız. Yabancılar buralarda sevilmez aslanım. <laughs> Kahvaltı olarak şöyle lavaşa biraz fıstık ezmesi sürdüm. Biraz yürümem için enerji versin diye onu yapacağım. Aslında yanımda çorba da var, hazır çorba. Ama onu yemeyeceğim çünkü çok az suyum var. Onu yolda içmek için kullanacağım. Bu lavaşı yiyeyim fıstık ezmesiyle. Bu bana biraz enerji verir. İçine koyacak başka bir şey yok yanımda. O yüzden böyle yiyeceğim. Cennet cehennem 1, astım 1. Buradan bir kilometre çıkacağım. Orada cennet cehennem mağaralarına gideceğim. Şu yolu çıkacağım. <laughs> Bir kilometre ama bana bu 10 kilometre gibi geliyor. Saat 9 olmasına rağmen acayip bir sıcak var Mersin'de. Ve çantalarım var üstümde. Şöyle çıkıyorum.
Tam yürüyeceğim diyordum şu anda. Çok şanslı bir şekilde abimiz bizi aldı. Bu sıcakta bu yokuşu yürümeyeceğiz. Mağaraların orada görüşürüz. Cehennem obruğunun yanındayım. Burada ne olduğu yazıyor. Bakıyoruz 50 metre ve 128 metre genişliği. Özet olarak Tifon diye birisi Tanrılar Tanrısı Zeus'la savaşıyormuş. Zeus'u yenmiş. Buraya cehennem ismi vermiş. Hermes gelip Zeus'u kurtarmış. Zeus Typhon'un peşine düşmüş. Onu gördüğünde de Etna Dağı'nı dev ejderhanın üzerine fırlatarak yerin derinliklerine hapsetmiş diyor. Bu tabii ki işin efsanesi, miti. Aslında bakarsanız burası yer altındaki eriyebilen dayanıksız kayaçların, kireç taşı gibi artık sularla birlikte erimesinden dolayı, üstündeki yük taşıyamamasından dolayı çöküyor. Böyle çöküntüler oluşuyor. Şöyle bir göstermeye çalışacağım. Çok derin olduğu için bayağı yakınlarına kadar yaklaştırmıyorlar. Çit kurmuşlar. Ama ihtişam olarak gerçekten büyüleyici bir manzara. Derin bir çukur. Öyle bir çukur ki altında yeni bir yaşam oluşmuş, yeni bir tabiat var. Muhtemelen birçok canlı da yaşıyor orada. Dün nasıl geldim buraya? Dün onu anlatayım kısaca. Antalya'dan çıkışım biraz zor oldu. Bir otobüse bindim. Bir saat falan, 1,5 saate yakın Antalya çıkışa doğru geldim. Orada bir 40-45 dakika civarında bekledim, kimse almadı. En son suyum bitti. Su içiyorum çünkü sürekli sıcağın altındayım. Şimdi de suyum yok. Bir yerden bulmam gerekiyor. Petrole girdim, bir su aldım. Suyu matarama boşaltırken bir yandan biri seslendi, yolculuk nereye diye. Onları zaten büyük ihtimalle koyacağım videoya. İki tane Hasan abi. Çok keyifli, eğlenceli bir yolculuk oldu. 7 saat civarında 500 kilometre kadar onlarla birlikte geldim. Şuradan şöyle baksak inanılmaz bir şey. Burada biraz daha obruğun içine girmek için yol yapmışlar. Buradan girelim, tam üstünden bakalım.
Evet. Tam olarak buradan görünüyor. Obruğun büyüklüğü, genişliği. Şura büyük ihtimalle Zeus'un o hapsedildiği yer. Orada hapishane gibi bir şey var. Bak duvarlarda çökükler var. Zeus'un oralara kafası falan çarpmış olabilir. Gidelim. Cennette tekrar açarım kaydı. Dikkat, platformun korkuluk kenarlarına çıkmak, aşağı sarkmak tehlikeli ve yasaktır. Bence de tehlikeli. Eskiden galiba şuraya geçiş varmış. Oranın altı mı boşaldı yoksa bir başka sorun mu oldu? Orayı da kapatmışlar. Artık oraya da girilmiyor. Şuradan büyük ihtimalle girilip geziliyordu. Burası daha derin. Çap olarak biraz daha küçük. Ama cennet mağarası. Aslında obruk ama mağara olarak geçiyor. Burada da yine aynı şekilde obruğun içinde farklı bir yaşam başlamış. Bitkiler, canlılar.
Bak hele. Bir defa denesene.
Çok ürpertici. Tam olarak ne kadar yansıyor şu an bilmiyorum ama gerçekten ürpertici. Burası da cennet mağarası, obruğu. Artık nasıl tanımlamak isterseniz. Ben buradan çıkacağım yavaş yavaş. Buraya girişler nasıl? Yol üstünden 1 kilometre civarında bir yokuş çıkıyorsun. O yokuştan sonra zaten görüyorsun, karşına geliyor. Girişler müze kartla yapılıyor. Müze kartla direkt geçebiliyorsunuz. Ekstra bir ücret vermenize gerek yok. Müze kartınız yoksa da zaten 60 liraya bir müze kartı alıp da bir sene boyunca Türkiye'deki neredeyse bütün ören yerlerine, müze bölgelerine girebiliyorsunuz.
Şimdi buradan çıkayım. Ben hala su bulamadım. Su bulayım, su içmem lazım. Ondan sonra Kız Kalesi'ne doğru gitmeye çalışacağım. Kız Kalesi'ne gittiğimde orada belki denize girerim. O duruma göre. Eğer güzel bir yer bulabilirsem kesinlikle gireceğim denize. Çok sıcak. Bu sıcakta denize girmemiz gerekiyor. Kız Kalesi'nden sonra Kanlı Divane'ye geçebilirim. Orada bir antik kent Kanlı Divane. Belki de direkt Adana'ya doğru giderim. Adana'ya doğru da havanın durumuna göre, yine moralime göre ya otostopla gideceğim ya da trenle gideceğim. Tren 28 liraymış, baktım. Tren garına ulaşmam lazım. Daha Mersin merkezinde değilim. Mersin merkezine de biraz mesafe var. Ya bu akşam Adana'da olmaya çalışacağım. Kız Kalesi plajından herkese merhaba. Plaja geldim. Cennet cehennem mağaralarından sonra zaten arası 4-5 kilometre bir şeydi. Zor olmadı gelmesi. Burada güzel bir yer bulabilirsem denize gireceğim, duş alacağım. Bu sahillerdeki duş yerleri bulunmaz bir nimet. Kız Kalesi'ni göstereyim. Bunun hikayesi de şöyle bir şey. Zamanında kral bir falcıya gidiyor. Falcı diyor ki kızını yılan sokacak, ölecek. Kral da bir tane kale yaptırayım diyor denizin ortasına. Oraya yılan gelemez nasılsa. Tamam, yaptırıyor. İşte yılan gelmiyor. Yıllar geçiyor. Bir yıl doğum gününde kızın, kral kızına bir sepet meyve gönderiyor. Artık elma diyen var, üzüm diyen var. Yani bir meyve gönderiyor. O meyvenin içinde de, sepetin içinde yılan varmış. Yılan kızı sokuyor. Yine sonuçta falcının kehaneti tutmuş oluyor. Buranın hikayesi böyle. Burası biraz sakin gibi diyeceğim ama sakin değil ya. Kalabalık. Şurada şu şezlonglar paralı ya. Paralı hepsi işletmelere verilmiş. Bir tane ağaç altına bulsam, çantamı oraya bıraksam. Zaten denize bir gireceğim, çıkacağım. Sonra duşumu alacağım. Ondan sonra devam edeceğim buradan. Bir bakalım. Denize girdim çıktım. Hayatımda girdiğim en sıcak deniz olabilir.
Bu Rusların sıcak deniz diye bahsettiği burası. Öyle bir sıcak denizin içi, ya kışın duş aldığın su belki bu kadardır. O derece havuzlardan daha sıcak. Bir 5 dakika girdim. Çantalarımı bırakacak yer bulamadım. Emanetçiye gittim. Bırakayım çıkayım dedim. 10 dakika 15 dakika 100 lira dedi. Yok dedim, kalsın. İleride şezlongların kenarına bir yere bıraktım. 10 dakika girdim çıktım, duşumu aldım. Şimdi tişörtümün kurumasını bekliyorum. O kuruduktan sonra tekrar yola çıkacağım. Tişörtümü yıkadım. Terlemiştim. Havlum da kuruyunca bir 5-10 dakikaya kadar buradan çıkarım. Bay bay. Şimdi Mersin merkeze doğru gidiyorum. Bu plajı çıkayım. Kız Kalesi. Bir de bu açıdan bakalım. Güzel bir plaj, geniş. Burası farklı bir alanı kalıyor. Şu palmiye ağaçlarının arkasına itibaren asıl Kız Kalesi plajı. Bu tarafta böyle bir ufak bir plaj. Şu yokuşu çıktıktan sonra ileride bir yerde durup şansımı deneyeceğim otostop. Bir yarım saat, belki bir saat kadar orada dururum. Birisi beni alana kadar. Ya olmazsa biraz daha yürürüm, yarım saat, bir saat, bir petrole kadar. Oradan yine su alırım çünkü 1,5-2 saatte bir tekrar soğuk su almam gerekiyor. Yanımda